Eşref Rüya dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Nisan sahnede bayılacak ve hastaneye götürülecektir ve gösteri iptal edilecektir. Eşref Nisan'ın neden bayıldığını anlamaya çalışacak aynı zamanda. Dinçer de Eşref'in sahneye nasıl gizli girdiğini anlamaya çalışacaktır. Nisan yakında hamile olduğu haberini alacak ve bu Dinçer için daha iyi olacaktı. Çünkü Dinçer Nisan'ı Eşref'in elinden alırsa Eşref'in acısı iki kat daha kötü olacak ve Dinçer'in istediği de tam bu olacaktır. Nisan ani tansiyondan bayıldığını düşünecek, herkes hamile olduğunu öğrenince hem mutlu olacak hem de bunu Eşref'e nasıl söyleyeceğini, aynı zamanda ondan nasıl ayrı kalacağını düşünmeye çalışacaktır. Eşref aynı zamanda Nisan'ın kardeşini öldüren kişinin öldüğünü düşünse de içinde bir huzursuzluk olacak ve onu aramaya devam edecektir. Lakin bunları gizliden yapacaktır. Kadir Çiğdem'i ortadan kaldırmayı düşünecek ve bunu nasıl yapacağını Kenan ile danışacak ve planı uygulayacaktır. Hıdır da yakında oğlunun Kadir olduğunu öğrenecek ve bunu Eşref'e nasıl açıklayacağını, aynı zamanda da Kadir'in onun nasıl oğlu olduğunu anlamaya çalışacaktır. Eşref Rüya dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.